Arkadaşlar, Yağız şimdi kinetik kumu karıştırıyor.
Bakın karıştırıyorum.
Evet.
Yeter görünüyor.
Evet, şimdi bak şöyle eline al. Şöyle arkadaşlara göster.
<laughs> Tipine bak.
Biraz uzaktan tut anneciğim. Bakın o kendisi böyle eriyor. Düşüyor.
Bak elimdeki düştü. Hadi karıştır.
Evet.
Kahverengiye dönüşsün.
Hangi renk olacak acaba?
Bak yenge.
Bakın rengarenk. Burada bu renkler var. 8 tane renk var. Bu renkleri karıştırıyor şu an Yağız. Ama karışmıyor renkler, bakın. Yani karışıyor ama yine bu şekil. Yine farklı renkler olduğu belli oluyor. Rengarenk bir hamur elde ettik. Rengarenk bir kum elde ettik bu şekil.
Renge dönüşüyor.
Çok güzel renk oldu.
Siyah dönüşüyor.
Evet.
Şimdi taksi geçer mi?
Bence taksi koyma. Kalıp yapalım.
Taksi geçer geçer.
Bir tane at yapabiliriz.
Evet.
Ben renkli böyle bir at, çok zürafa mı bu?
Hı.
Zürafaymış ya, ben at sandım. Çıkardın mı zürafayı? Aa, bir tane zürafa.
Aha! Ayağı kayıyormuş.
Hemen eridi.
Karıştırmak istiyorum.
Tamam, karıştırmaya devam et.
Şu.
Bütün kumları toplayarak karıştırabilirsin.
Taksi.
Dökülenleri topla, ayağını da çek. Ayağına yapışmasın. Onları tekrar böyle topla, dökülenlerin hepsini. Onlar birbirine yapışıyor zaten. Taksi geçiyor üzerinden kumu.
Taksi neden
Keşke küçük bir kamyon geçseydi.